Selamünaleyküm Gökhan Bey. Sen beni nasıl buldun ya? Paralarımı ver. Vermezsen seni öldürürüm. Öldür de görelim. Demek öyle ya. Lan öldü lan bu adam. Oh, yardım edin. Kaç, kaç oğlum kaç. Ne yaptım ben? Polis gelmiştir. Tuk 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 tuk. Aç kapıyı. Kaldır. Elleri kaldır. Ben masumum. Nasıl masumsun lan? Adamı öldürmüşsün. Gel bakalım buraya. Polise gideceksin. Karakola. Tamam. Gel bakalım buraya. Evet çocuklar. Ödevleri yazıyorum. Matematik 187, 188, hayat bilgisi 199, 200, fen bilimleri 233, 234. Sonra beden eğitimi dersi olacak yarın. Serbest kıyafette gelmenizi istiyorum. Orada anneler günü için bir çalışmamız da var. Hadi bakalım gidin.